Koronavirüsü Çin'de ortaya çıktı. Dünyanın dört bir yanını sardı. Bu virüs yüzünden binlerce kişi hayatını kaybetti. Katil virüs ne yazık ki ülkemizde de görüldü. Bunun üzerine bütün kurum ve kuruluşlar teyakkuza geçti. Alınan tedbirlerin başında dezenfektan çalışmaları geliyor. Adalet Bakanlığı'na bağlı ceza ve infaz kurumlarında da virüsü önlemek amacıyla tedbirler alındı.
Adalet Bakanlığı da koronavirüs için önlemlerini arttırdı. Sincan Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda yaklaşık 1330 hükümlünün kaldığı koğuşlarda da dezenfekte işlemi gerçekleştiriliyor.
Yalnız koğuşlar değil, mahkum kabul alanları, ortak alanlar, koridorlar, hükümlü ve tutuklu sevk nakil araçları ve yemekhaneler de tek tek dezenfekte edildi.
Hükümlülerin kaldığı koğuşlar kadar yemek yediği yerlere de önem veriliyor. Şu anda Açık Ceza İnfaz Kurumu'nun yemekhanesinde de dezenfekte işlemi yapılıyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı da belediyelerle işbirliği yaparak camilerde dezenfektan çalışması başlattı. Camilerde halılar başta olmak üzere ortak kullanım alanları titiz bir şekilde temizlendi.